Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi bir önceki dersimizde bir klasör oluşturduk ve klasörde içerisinde kullanabileceğimiz bazı alt klasörleri yerleştirdik. Bir tane ana sayfa dediğimiz index H T M L oluşturduk ve sonra dedik ki işte atomla ilgili bazı ayarlar yapabilirsiniz, işte eklentiler kurabilirsiniz. Ondan sonra da artık kodlamaya geçeceğiz demiştik ve hadi bakalım şimdi yeni bir kodlama bölümüne başlayabilir miyiz? Hazır mısınız? Umarım sisteminizi de hazırlamışsınızdır. Arkadaşlar şimdi ben index H T M L diye bir sayfa açtım. Bu sayfa benim ana sayfam olacak şekilde ayarlanacak tabii ki. Şu anda site yapmıyoruz arkadaşlar. Yani bir site hazırlayıp da yayınlayacak değiliz. Ama kodları öğrenmek için tabii ki bir index H T M L oluşturmamız gerekiyor. Bakın şimdi ben, e, eğer bir, e, sayfa oluşturuyorsam bu sayfanın web sayfasının browserlara tanınabilmesi için onun browser'a bunun bir web sayfası olduğunu anlatabilmesi lazım. Onun için karşıma şöyle bir ifade gelecek arkadaşlar. Bakın ben burada eğer düzeltelim şöyle doctype yazıp ve buna da H T M L eklersem ben artık web sayfasına şunu diyorum. Bu bir web sayfası dokümanıdır. Bunu ona göre ilgilen ve ona göre işlemlerini yap demektir. Ctrl Save diyelim. Evet, tamam. Bundan sonrası buraya gelsin. Şimdi doctype H T M L'i yaptıktan sonra ben web sayfası arkadaşlar, hiç makale yazanınız var mı bilmiyorum. Makaleler giriş, gelişme ve sonuç diye üç bölüme ayrılır. Girişte ön bilgiler verilir. Genelde yazı hakkında bilgiler vardır ve temel, e, konulara değinilir. Gelişme bölümü tamamen içeriği ve anlatılmak istenen konu, işte bir romansa romanın hikayesi falan verilir. Sonuç bölümünde de bunlar bağlanır. Bu şekildedir. Bu mantıkla yaklaşırsanız eğer, e, web sayfaları da üç bölümdür. Dolayısıyla bunları açıklamamız gerekiyor. Şimdi bakın birinci bölümümüz H T M L denilen bir bölüm. H T M L sayfası, e, şöyle yapalım da siz daha iyi anlayın tabii ki. Bir tag, H T M L tag'i, tagler etiketlerdir arkadaşlar. Eğer atomda H T M L tagini yazıp, yani H T M L kodu diyelim, daha iyi anlayacaksınız. Tab butonuna basar iseniz onu tamamlayacaktır. Yani H T M L açıldı ve H T M L kapandı. Şimdi H T M L arasında her şey bulunur. Yani, e, girişte, gelişmede, sonuçta H T M L içerisinde bulunur. Biz sayfanın H T M L sayfası olduğunu doctype doküman tipi olarak H T M L olarak bunu browserlara iletiyoruz. Aynı zamanda H T M L tagleriyle sayfamızı oluşturmaya başlıyoruz. Ben bunu aşağı doğru indiriyorum. Çünkü H T M L başlangıcı ve sonucu olacak şekilde sayfanın tümünü içerir. Burada içerikten bahsetmiyorum arkadaşlar. İçerik de var ama, e, sayfada görüntülenmeyecek asıl bilgiler de var. Bu genelde arama motorlarını falan ilgilendiren bölüm. H T M L'in içerisinde, e, ilk olarak arama motorlarına yönelik olarak hazırlanan bir head etiketi grubu vardır. Gene head yazdıktan sonra, head aslında header'dan da aklınıza gelebilir, başlık ifadesi kullanılır. Gene tab'a basıyorum. Bakın gene et-, e, etiketi açtı ve etiketi kapattı. Ya bu ne demek? E, açık etiketle kapanmış etiket arasında sen head'e ilgili bölümleri koyabilirsin demek. Gene kapalı bölümü aşağı doğru indiriyorum arkadaşlar. Şu H T M L'i yukarı çekeyim. Evet, ben bu head içerisinde istediğim her şeyi koyabilirim. Ama bunlar web sayfasında görüntülenmeyecek. Görüntülenecek olan içeriği koyacağım yer ise body dediğimiz, yani bir nevi vücut anlamına gelen, gene body'yi yazdıktan sonra tab diyerek ben body etiketinin açılış ve kapanışını veriyorum. Gene burada body'yi de aşağı indirelim. H T M L'i de yukarı çıkartalım ki görüntüde olsun arkadaşlar. İşte bu şekilde ben web sayfamı oluşturmaya başlıyorum. Birinci bölüm web sayfasında görüntülenmeyecek ama arama motorlarına yönelik olarak, e, sayfa içeriğini çok çok iyi anlatabilen bir bölümdür. Body bölümü ve bu arama motorlarında görüntülenecek her şeyin ekleneceği bir bölümdür. H T M L ise şu görmüş olduğunuz, bakın ben bunu seçtiğimde onu da seçili hale getiriyor. H T M L bölümü ise şöyle yapalım. Kontrollü bunu seçelim. Şöyle yapalım. Yanlış oldu. Şunu seçeyim. Kontrollü bunu seçeyim. Bakın bu iki etiket ise hem head'i hem body'yi içeren ve web sayfasının hem arama motorlarına yönelik hem de giriş yapıp da görmek isteyenlere yönelik görüntülerin, içeriklerin oluşturulduğu iki ayrı bölümdedir. Yani alt başlıklar diyebiliriz. Head içerisinde bir de şu etiketi kullanalım. Başlangıç olarak söylüyorum. Title dediğimiz bir etiketimiz vardır. Title etiketi bir web sayfasında, e, açıldığı zaman browser'ın üst tarafında görünmesi istenen, e, açıklamayı veya yazıyı içerir. Şimdi ben gene title'a bir tab ekliyorum. Bakın gene açılış ve kapanışını yaptı. Şimdi ben burada Türkçe yazabilirsiniz. Bunda problem yok. İlk web sayfamız şeklinde bir açıklama yazdım. Şimdi bakın ben doctype'la web browser'a bunun bir web sayfası olduğunu Bildirdim. H T M L ile web sayfasına başlıyorum dedim ve kapanışı burada. İçerikte olacak çünkü. Sonra head etiketlerini açtım. Bakın şöyle yapalım. Head ve içeriğini seçtim. Şöyle tab'la ileriye doğru aldım. Geri almak isterseniz shift tab'la alabilirsiniz. Tab'la ileriye aldım. Sonra body etiketine geldim. Body etiketinde ben içeriye ne koyarsam orada web sayfasında onlar görüntülenecektir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bir web sayfası iskeleti oluşturuldu değil mi? Oluşturuldu. Gayet güzel. Ben bunu şimdi kontrol S yaparak save etmek istiyorum. Bunu mesela bir değişiklik yapalım. Şuraya bir ıvır zıvır bir şey yazalım. Bakın şurada bir yuvarlak çıktı. Bu yuvarlak bu sayfa henüz kaydedilmedi demektir. O yüzden bunu save etmeniz çok önemli. Kontrol save yapalım. Şimdi bir web sayfası oluştu değil mi? Oluştu. Ben bu web sayfasının olduğu yere klasöre gidiyorum ve diyorum ki bu sayfamızda hatırlıyorsunuz sayfa içerikleriydi. Index H T M L'i bana görüntüle diyorum. Şimdi index H T M L görüntülendiği zaman bakın sayfada herhangi bir içerik yok. Ama hatırlıyor musunuz title'a ne yazdık? İlk web sayfamız. Title'a yazdığınız her şey burada görüntülenecektir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Evet, ben tekrar buraya geliyorum. Şimdi bakın H T M L hazırlanırken isterseniz bunun dilinin ne olacağını da özellikle browserlara iletebilirsiniz. Biz bunu lang e, etiketiyle, etiket de demeyelim aslında, lang içeriğiyle verebiliyoruz. Nereye veriyoruz? H T M L'in tüm, yani web sayfasının tüm içeriği H T M L içerisinde olduğuna göre ben burada lang diyerek, özür dilerim büyük yazdım, büyük olmayacak arkadaşlar, lang diyerek eşittir. Ben buraya web sayfasının hangi dilde yapıldığını söylemek zorundayım. Bakın burada bir sürü kod var. Bunların hepsi bir ülkenin dil kodunu içeriyor ve web sayfaları bunları tanımaktadır arkadaşlar. Bizim kodumuz T R, yani Türkçe. Türkçeyi yazdıktan sonra buraya geliyorum. Bakın gene yuvarlak. Yani benim bunu kaydetmem lazım diyor. Kontrol save diyoruz. Şimdi isterseniz bir tane de body içerisinde sayfada görüntülenmesi istenen bir şey yazalım. Bakın buraya geldim tab'la. Dedim ki daha etiket kullanmadım ama direkt yazabilirsiniz. Etikete şu anda gerek yok. Body etiketinde diyoruz ki bu bir web sayfası çalışmasıdır. Şimdi web sayfasını kaydediyorum. Kaydettikten sonra demin açmış olduğum browser'da açmış olduğum index H T M L, yani bu index H T M L'i açtığımda artık bu yazıyı görebileceğiz arkadaşlar. Niye? Body içerisinde bir, bir içerik koyduk. Bakalım mı? Bakalım.
Bakın şu anda yok. Neden yok? Çünkü browserların refresh özelliği vardır. Refresh yapmanız lazım. Refresh yapmak için de F beş dediğimiz bir özellik kullanırız. Bakın ilk web sayfamız. Bu neredeydi? Head'de title etiketleri arasındaydı. Ve body etiketleri arasında ne yazmıştık? Bu bir web sayfası çalışmasıdır. Şöyle yaklaştırayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir web sayfası çalışmasıdır. İşte bu şekilde web sayfaları artık oluşturulmaya başlanmıştır. Bunun ilerleyen aşamalarında artık bunları etiketlerle ve daha sonra onları süsleyen C S S'lerle çok daha güzel hale getireceğiz. Lütfen beni izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum, saygılar sunuyorum.